Mutlu günler diyoruz, mutlu sabahlar. TRT Spor Yıldız'a ve 7 Metre programımıza hoş geldiniz. Yine yoğun bir gündemle karşınızdayız. Bugün süremiz biraz kısıtlı, 30 dakikaya yakın bir süre boyunca hentbolu konuşacağız ve hentbolun nabzını tutmaya devam edeceğiz. Yine konuklarımız Esra Gündar ve Mert Güven'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Herkese merhabalar.
Bugün Kadınlar Hentbol Süper Lig ile devam edip öyle ilerlemeye çalışacağız. Tabii süremiz el verirse 12. hafta heyecanından notlarımız da olacak ilerleyen dakikalarda. Dilerseniz hiç zaman kaybetmeden haftanın sonuçlarına kısaca göz atalım. Kadınlar Hentbol Süper Lig'de 11. haftayı geride bıraktık. Birazdan hem özetleri hem de puan tablosunu da paylaşacağız. Üsküdar Belediye 26, İzmir Büyükşehir Belediye 29 skoru alındı. İzmir Büyükşehir Belediye çok önemli bir galibiyeti imza attı İstanbul'da. Ve TRT Spor Yıldız'da yayınlanan maçta Ada Sokağı Anadolu Üniversitesi'ni 38-31 mağlup etti. Zirve takibini sürdürdü. Diğer yanda Ortahisar Belediye Yenimahalle Belediye'yi 37-29 mağlup etti. Ve lider Armada Prax Yalıkavak'ta Kırşehir Belediye deplasmanından farklı bir skorla 32-20'lik galibiyetle döndü. Haftanın kapanışı Bursa'daydı. Bursa Büyükşehir Belediye Görele Belediye'yi 37-28 mağlup ederek hanesine çok kritik puanları yazdırmayı başardı. Evet, alınan sonuçlar böyleydi. Dilerseniz hiç zaman kaybetmeden yine programımızda puan tablosuna göre başlayarak öyle startı verelim. Tabii Kırşehir Belediye deplasmanında Armada Prax Yalıkavak demiştik. 32-20'lik skorla çok farklı bir galibiyete imza attı. Hanesine 2 puan yazdırdı ve 21 puanla zirvedeki yerini çok net bir şekilde korumayı başardı. 10 galibiyet, 1 beraberlik ve namağlup lider Armada Prax Yalıkavak yoluna devam ediyor. Bursa Büyükşehir Belediye 19 puanla takipte. Ada Sokağı geçtiğimiz haftalarda aldığı puan kayıplarını bir şekilde telafi etti. Eskişehir deplasmanında ve 16 puanda ligin 3. basamağında. Görele Belediye bu haftayı puansız kapattı ama alt basamaklardan bir baskı hissetmiyor şu an için. Görele Belediye 13 puanda ve hala 4. basamaktaki yerini koruyor. Ortahisar Belediye, Trabzon ekibi ve Üsküdar Belediye 11'er puanla ardı ardına sıralanıyor. 5. ve 6. sıradalar. Burada bir kırılma var. Yine İzmir Büyükşehir Belediye'nin baskısı 10 puanla 7. sırada ama İzmir Büyükşehir Belediye'nin son haftalara umudu var görünüyor. Diğer tarafta Yenimahalle Belediye 7 puanla 8. Kırşehir Belediye tek bir galibiyeti var ve 2 puanla 9. Son basamakta puansız Eskişehir Anadolu Üniversitesi 10. ve son basamakta yer buluyor. 12. haftanın programına şimdi değinebiliriz. Ve İzmir Büyükşehir Belediye Görele Belediye maçı var. Ayın 18'inde başa baş geçebilecek ve kafa kafaya gidebilecek bir mücadele. Üsküdar Belediye Kırşehir Belediye ağırlayacak. Armada Prax Yalıkavak Ortahisar Belediye'yi konuk edecek. Yeni Mahalle Belediye ile de Anadolu Üniversitesi kozlarını paylaşacak. Ayın 19'unda Pazar günü bu maç TRTSpor Yıldız ekranından naklen yayınlanacak.
Evet.
Ve son olarak da 21 Ocak Salı günü Ada Sokağı Bursa Büyükşehir Belediye maçı var.
O da yayınlanacak galiba.
Onu da yine paylaşmış olalım. Saatler 16'yı gösterdiğinde o maçta 12. hafta heyecanı son bulacak Handbol Kadınlar Süper Lig'de. Çok hızlı bir giriş oldu. <laughs> 4 dakikalık bir süre zarfında bütün tabloyu paylaşmış olduk.
Evet.
Hemen geçelim. O zaman yavaş yavaş irdelemeye çalışalım. Puan tablosuna tekrar döneceğiz. Ama ilk olarak Armada Prax Yalıkavak Kırşehir Belediye deplasmanında 32-20 galip geldi demiştik. Çok net bir galibiyet ve farklı bir galibiyet demiştik. Aslında Armada Prax Yalıkavak'tan zaten beklenen bir galibiyet diyebiliriz bu anlamda.
Evet. Yani bu haftanın en net galibiyeti onların alacağını tahmin etmiştik biz de zaten. Kırşehir Belediyesi çünkü alt sıralarda, Yalıkavak'ta birinci sırada.
Aynen.
Aradaki fark da 30'a kaç?
12 puanlık bir fark hocam.
32, 20. Hı hı.
12 sayılık bir fark oluşmuş. Yani geçen haftaya göre en güzel maçlardan bir tanesi, böyle hemen girmeyeyim ama Üsküdar-İzmir maçı gibi gözüküyor. 12. hafta daha renkli gözüküyor. Benim kendi şahsi fikrim.
Ben de katılıyorum aynen. Zaten biraz sıralama da ayrılmış durumda ya.
Hı hı.
Yani 4 ile 7. sıradaki takımların playoff şansı hala devam ediyor. Ada Sokağı iyi bir galibiyet aldı bu hafta.
Evet, evet.
Evet.
Görele'nin ben o ilk dördü biraz zorlanacak gibi gözüküyor size. O konuda katılmıyorum. <laughs> Çünkü Ortahisar'da bir yenilenme, diri durumu söz konusu.
Hı hı.
Onlar güzel, yani çok güzel maçlar olacak. Üst tarafta gerçekten Yalıkavak, Bursa, Ada Sokağı, Ortahisar, İzmir, Üsküdar ve Görele gibi. Hani benim sıralamam bu şekilde gibi.
Hı hı.
İzmir'in geçen hafta söylediğim gibi bir atak yapacağını söylemiştim. İzmir'deki oyuncular, biraz önce Mert Hoca'yla da konuştuk. İyi oyuncular.
Hı hı.
Ha, şu anda Kırşehir Yalıkavak maçıyla ilgili.
Evet, Kırşehir Yalıkavak maçı aslında ilk yarısı 12-9 bitti.
Aa,
Yani çok başa baş diyemeyeceğimiz bir
Rölantide götürdüler.
aslında ha evet,
mücadeleyle devam etti.
Rölantide götürdüler.
Yalıkavak kontrol Yalıkavak'ta sanırım.
Evet.
Bazı oyuncular oynatmadığı oyuncularını oynattı diye tahmin ediyorum. Bu
Hı hı.
Evet, Yeliz Özer oynamamış bu maçta herhalde.
müsabakada görmediklerini görelim. Mesela.
Evet. Kırşehir Belediye'de de yeni isimler var.
Kadroda bile yok yani.
Yeni bazı oyuncular var.
Hani kadrosuna kattığı devre arasında Orhan Hoca'nın ama onlar da daha alışma evresinde.
Hı hı.
Geçen hafta da konuşmuştuk.
Hep söylediğimiz gibi aynen adaptasyon süreci çok uzun sürecek.
Hı hı.
Onların inişler, çıkışlar, gidişler, gelişler yani kötü etkiledi.
Hı hı.
Onların şu anda en önemli müsabakası Anadolu Üniversitesi bence.
Tam onu diyecektim yani.
Evet.
Ligden başka bir takımdan puan alabileceklerini düşünmüyorum.
Bence de.
Acımasız olacak biraz ama maalesef oynadılar.
Zaten yeni mahalleyle oynadılar.
Aynen. Ha göreli falan.
Başka da şey yok. İzmir'i yenemezler. Bence de İzmir'i yenemezler.
Yani bu hafta
Şimdi haftaya da Yeni Mahalle Belediye deplasmanı Anadolu Üniversitesi'nin alacağı ya da olası Ankara'da oynanacak maç ve
Yeni Mahalle'de, Ankara'da maç. Evet. O da güzel bir müsabaka olacak. İki denk takımın karşılaşması.
evet.
Bir de Kırşehir'le şeyin Anadolu'nun averajları da çok eşit ya. Biri eksi 78, diğeri eksi 77.
Aa, çok benzer.
Evet.
Gerçi o ikili averaja bakıyor küme düşme potasındayken.
Evet.
Şimdi hemen ben de onu kontrol ettim hocam. Kırşehir Belediye 31-30 mağlup etmişti. 19 Ekim günü
Anadolu Üniversitesi.
Nerede oynadılar?
evinde, içeride, yani Kırşehir'de oynanmıştı
Maç nerede?
Kırşehir'de.
maç. 31-30. Şimdi Anadolu Üniversitesi ile maçı sondan 4. hafta, yani aslında 2-3 hafta sonra yaşanacak çok kritik bir mücadele.
Belli olabilir, evet.
Henüz belirlenmemiş bir takvim var. Kırşehir Belediye Anadolu Üniversitesi maçının.
Gerçi şöyle bir şey var. Kırşehir'in biri de Görele maçı var. Çok enteresan. İlk yarı 1-2 sayıyla bitti ve Orhan Hoca ile bu maçla ilgili konuştuğumuzda hani son anda elimizden kaçtı dedi.
Evet.
Hani ben böyle biraz önyargılı konuşmuş gibi oldum Kırşehir'le ilgili belki ama hani birini de sıkıştırabilir umarım.
Hı hı.
Yani böyle renklendirebilir ligi ama
Olası alacağı puanlarla ligde kalmak umudunu koruyacaktır Kırşehir Belediye ve Anadolu Üniversitesi de aynı şekilde aslında başa baş oynadığı birçok maç var.
koruyacak Kırşehir Belediyesi.
İlerleyen dakikalarda ona da yer verelim. O Ada Sokağı maçında da nispeten yine aynı örneği gösterdi ama sonuç alamadı. Ve Yalıkavak'tan da bahsedelim. Şimdi Armada Praxis Yalıkavak her ne olursa olsun dün Kıvanç Hoca'yla da konuştuk.
Evet. Ben hı hı.
Şimdi önemli olan esasında buradaki sıralama tabii. Birinci sırada playoff'u çıkmak ya da adını playoff'a birinci sırada yazdırmak çok önemli ama önemli olan aslında playoff.
Playoff, evet.
Şimdi playoff'ta takımların olası kadro yenilemeleri ya da en azından kadro takviyeleri çok belirleyici olacak.
Çok az zaman kaldı ama onun için zaten.
Hı hı.
Hani olsaydı şu arada artık olur gibi geliyor. Bu saatten sonra yani
15 gün var işte. 15-16 gün var.
Evet, ay sonunda.
böyle bir sürpriz olmazsa böyle gidecek gibi gözüküyor.
Ay sonunda bitiyor transfer.
İşte Görele'de var bildiğimiz kadarıyla bir iki tane yabancı.
Evet. Onlar yabancı aldı.
Hı hı.
Ama onlardan
Onların
Ayrılanlar da var.
giden ayrılanlar da var.
ayrılanlar var. Aynen. Armada Praxis çok düzenli bir takım. Yani çok iyi takım oyunu oynuyor. Hep aynı oyuncularla dedik hani rotasyonu az yapıyor ama bunun avantajını da kullanıyor. Artık tam bir takım havasında bence onlar.
Evet.
Yani iyi savunma yapıyorlar. Kaleden top çıkıyor ve hızlı hücumlarla da hücumunu destekledikleri zaman hani kimse onların karşısında duramıyor. Evet ya, Yeliz'in olması orada belki bir yaş ortalamasını yükseltiyor ama koşmayan bir takım değil. Armada Praxis'in kondisyonu çoğu takımdan daha renkli gözüküyor, daha
Değil.
Evet.
canlı gözüküyor yani.
Evet.
O yüzden de ama zorlanacaklar playoff'ta, onu da tahmin ediyorum. Çünkü Bursa, çünkü İzmir, çünkü Ortahisar.
Hı hı.
Ben onların hani dişine göre rakipler olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bunlar zor maç olacak onlar için. Hani bir Üsküdar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Sakatlıklar da biraz belliler ama playoff'ta.
Çünkü lig maçında öyle düşünmüştüm ama Üsküdar'ı çok farklı yendi.
Üsküdar'da çok büyük bir düşüş var ya. Şu an inanılmaz bir düşüş var yani.
Yalıkavak.
Evet, bir Ada Sokağı galibiyeti ardından alınamayan puanlar. Üst üste alınan
Evet. Bizim
Evet.
mağlubiyetler ki Yeni Mahalle Belediye maçı.
Yeni Mahalleyle berabere kalmaları, işte sonra İzmir'e yenilmeleri.
Hı hı.
Aynen.
Üsküdar Belediye notuna da ilerleyen dakikalarda yine yer verelim.
Aha.
O zaman geçelim ikinci maçımıza. Bursa Büyükşehir Belediye Görele Belediye maçı. Orada da yine canlı yayınlamıştık, canlı paylaşmıştık. Maçın özetini de aktarmış olalım. 37-28 bitti. Farklı bir skor gibi yansıyor ama sizi yanıltmasın. Aslında ilk yarıda Görele Belediye'de başa baş bir mücadele içerisinde ve skora ortak olarak devam etti ama skoru koruyamadı. Bursa Büyükşehir Belediye'nin rotasyonu ve sonuç olarak kazanan ev sahibi ekip oldu. Zirve takibini sürdürdü Bursa Büyükşehir Belediye. Maçın özetini paylaşalım.
Hentbol Kadınlar Süper Ligi'nde 11. haftanın perdesi Bursa'da kapandı. Zirve takipçisi Bursa Büyükşehir Belediyesi playoff hattında yer alan Görele Belediye'yi ağırladı. Üçevler Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmanın ilk dakikaları başa baş mücadeleye sahne oldu. Maça etkili başlayan ev sahibi ekip 11 dakika içinde 3 farklı skora ulaştı. Sonraki 5 dakikalık zaman diliminde skora denge getiren Görele Belediye 9-8 öne geçmeyi başardı. Bu andan itibaren önemli bir seri yakalayan ve kalesinde sadece bir gole izin veren Bursa Büyükşehir Belediyespor ilk yarıyı 20-10'luk skor avantajıyla kapattı. Ev sahibi Bursa temsilcisi soyunma odası dönüşü farkı 13 sayıya kadar çıkarsa da Görele Belediye maçı bırakmadı. Bitime 8 dakika kala farkı 6'ya indiren konuk takım son bölümde umutlansa da Bursa Büyükşehir Belediyesi rakibine skora ortak olma şansı vermedi. 37-28'lik skorla maçı kazanan Bursa Büyükşehir Belediyesi puanını 19'a çıkardı ve zirve takibini sürdürdü.
Evet, maç 37-28 bitti. Aslında bir ara fark çok açıldı. 13'e kadar ulaştı ama 12'ye kadar ulaştı benim notlarım arasında ama bir kırılma anı kesin olarak maçın dörtte birlik bölümünde, yani 16. dakikada yansıdı. 16. dakikada öne geçti Görele Belediye. 9-8'lik skorla. Aslında iyi başlayan Bursa Büyükşehir Belediye'ydi. Sonrasında sekteye uğradı. Belki hücum yoğunluğu.
Sonra 20'ye 10 oldu maç.
Sonra evet bir anda ilk yarıyı.
20'ye 10 oldu.
Hatta şöyle söyleyelim. Son o 14 dakikalık periyotta hocam 9-8 önde olan Görele Belediye 20-10'luk skorla ilk yarıyı geride kapattı.
Bir gol attı.
Yani 10
Geride bıraktı.
12-1.
farklı skorla.
12-1.
Yani o zannederim oradaki kırılma hücum yoğunluğundan ziyade hem Bursa Büyükşehir Belediye'nin savunma sertliğine bir katkıda ya da en azından bir direnç kattı. Ya da mola sonrası artık Mehmet Fatih Işık Hoca ne dediyse farklı bir Bursa Büyükşehir Belediye izledik.
Toparlanın. <laughs>
Bursa iyi takım ama.
Kesinlikle rotasyon konusunda çok avantajlı.
İyi takım. Ben geçen de söylemiştim. Playoff'ta bence en çok sıkıntıya sokacak takımlardan biri. Çünkü rotasyonu çok.
Evet evet.
Yani sakatlık verse bile şeyi çözebilecek durumdalar. Kadro kalitesi çok geniş çünkü.
Bir de oynadıkça birbirlerine alıştıklarını görüyoruz. Yani güzel bir oyun gözüküyor sahada. Görele Belediyesi ile evet maçın başında böyle belki başa baş gitti ama her takım her takıma karşı bir direnç gösterebiliyor.
Hı hı.
Ama hani olmayacağını da anlıyorsunuz. Nitekim 20'ye 10'dan o maçın size gelme şansı artık olmuyor.
Hı hı.
Yani çünkü karşı takım biraz rehavete düşüyor. Evet aradaki fark kapanıyor, eriyebiliyor ama yine de istedikleri zaman kontrolü ele alabilen güçlü bir takım karşısında oynuyorlarmış gibi oluyor ki Görele'nin bu maçta eksikleri var sanırım, ayrılan oyuncuları var.
İki oyuncu ayrıldı tam bu maç öncesinde.
Hı hı.
Ecem Birben'le Arife Özdemir.
Arife.
Hatta Ecem'in yeni takımı Bursa Büyükşehir Belediye oldu.
Evet ama oynatamadılar.
Hatta yetişse belki lisansı orada maçta oynatılacaktı ama bence etik olarak da doğru olmayabilirdi.
Çok doğru olmadı.
Evet, evet o tam kendi takımını bırakıp
Yani tam da
Ya öyle bir şeye ihtiyaçları da olmadı zaten maçta.
onlara karşı. Evet, evet.
sol kanatta. Zehra Oğuz'u kadrosuna kattı mesela Görele Belediye. Aslında Zehra'dan da iyi bir sinyal aldı.
Görele.
Özellikle Seyfettin Uzun Hoca.
Hı hı.
Sol kanatta çok ciddi anlamda eksik bir kadro oluşacaktı.
Kırşehir'deydi o da. Ya bu sene zaten karman çorman bir şey oldu.
Hı hı.
Bir Kırşehir'de başlıyorlar, bir Eskişehir, bir Ankara. Yani bu sene evet birazcık uzun sürdü o transfer dönemi.
Evet evet. Takip etmekte çok zorlanıyoruz.
O yüzden de aslında yani sporcular için avantaj gibi gözükse de bir kulüpler için dezavantaj oldu. Yani mesela şöyle bahsetmek istiyorum konuya. Görele Anadolu Üniversitesi oturuyor. Tamamen farazi konuşuyorum. Mesela çok iyi bir oyuncusu var. Arife bizim maçta oynadı ve çok gol attı Yeni Mahalle maçında.
Hı hı.
Düşme hattındayız ya. Sonraki hafta Anadolu maçına ayrıldı. Anadolu maçında oynamadı. O yüzden de Anadolu belki de Görele'yi yendi. Hani tamamen şey olarak konuşuyorum.
Evet.
Önemli oyuncuları kaybedip onların sürekli bir yerden bir yerlere gitmesi. Yani
Bu transfer sezonunun ama bu sene kadınlardaki
Ki gerçekten Arife Özdemir.
bu sene sadece uzadı biraz.
transfer sezonu kapanan kulüplerimizden dolayı biraz hani oyuncuların ne olacağı akıbeti belli olmadığından dolayı da biraz böyle uzadı.
Uzadı mı diyorsun?
Takımların adaptasyonu da yani antrenörler nasıl takım kuracağını da bilemedi yani çoğu.
Evet, kulüpler de bir düzen sağlayamadı. Yani oluyormuş gibi olan kulüpler olmadı falan. O sırada da kızlar ister istemez.
Ya bu sene böyle bir geçiş senesi gibi oldu bence Kadınlar Ligi için. Bence önümüzdeki sene daha da iyi olur.
Evet.
Zor ama.
Yani o durumdan buralara kadar taşıdılar şu an. Bence gayet de keyifli olmaya başladı lig.
Çok değil.
Kadınlar Ligi ilk başta kötü başladı ama şu an çok iyi.
Kadınlar Ligi evet çok keyifli gerçekten. Çünkü hepsi denk. Gerçekten düşme hattındakileri çıkarsak ki düşme hattında bile iyi mücadeleler oluyor.
İşte Yeni Mahalle berabere kaldı işte Üsküdar'la.
Yani takımlar evet mesela Üsküdar'la berabere kalıyor. Hani yavaş yavaş toparlandı senin dediğin gibi. Yani o süreci belki böyle meşakkatli kötü geçti ama sonuçları
Normalde Avrupa'da transfer bir sonraki sezonun transferini Şubat'ta bitiriyorlar. Ocak'ta, Şubat'ta bitiyor.
Kesinlikle. Daha şimdiden kadrolar netleşmiş oluyor.
hı hı.
Tabii 2025-2026'nın transferini Şubat'ta yapıyor. Öyle iyi oyuncular kalmıyor zaten o.
Evet.
Biz o zaman bu takvimi biraz böyle uzun tutarak iyi mi ettik, kötü mü ettik? O soru aklıma geliyor.
Yani işte Mert Hoca'nın dediği gibi kulüplerin durumu net olmadığı için bence iyi ettik o zaman.
Evet.
Yani sonuçta oradaki işler hani tam istedikleri gibi gitmedi. Ama belki de net olsaydı bu atmosfere daha önce erişecektik. İkinci yarıda değil de ilk yarının ikinci, üçüncü haftasında biz böyle müsabakalar seyredeceğimiz yerde hani takımlarına daha oturmamış oyuncularla, tam oturdu derken giden oyuncularla maalesef ikinci yarıyı görmek.
Tabii tabii. Yurt dışına giden geri dönenler de oldu mesela orada.
Hı hı.
Evet.
Yani bu kulüplerin akıbeti önden belli olsaydı belki daha erken daha iyi bir takımlara da gidebilirlerdi. Dönme gereği duymazlardı belki de. Ama şu an dediğim gibi ya bence playoff çok keyifli olur.
Erkeklere göre çok daha keyifli bir playoff. Hem ikinci dört hem ilk dört arasında geçecek. Yani şu anda hani Beşiktaş için çok net konuşabiliyoruz ya, çok güçlü, diğerleri transfer.
Hı hı.
Kadınlar için öyle diyemiyorum.
Hı.
Yani Bursa, Yalıkavak, dediğim gibi Ortahisar hafta sonunda gördük. Onun da iyi mücadele ediyor. İzmir.
Ada Sokağı'ndan hiç bahsetmedik.
İzmir Ada Sokağı, evet. <laughs> Ada Sokağı böyle bir hızlı yükselişle gitti. İniş çıkışları olan bir takım.
Ama hala bence çok iyi noktadalar yani kötü değil.
Evet onlar ona geçelim.
O zaman yeri gelmişken Anadolu Üniversitesi Ada Sokağı maçının da yine özetini paylaşalım.
Ona geçelim.
Haberini izlemiş olalım ve o notları geçelim. Ada Sokağı'da Eskişehir deplasmanında 38-31 galip geldi. O maçta gitgelliydi. Ada Sokağı biraz zorlandı ama uzun bir aranın ardından, 3 haftalık aranın ardından galibiyete tanıştı.
Hentbol Kadınlar Süper Lig 11. hafta müsabakasında Ada Sokağı Spor Kulübü Anadolu Üniversitesi'ne konuk oldu. Mücadele etkili başlayan Anadolu Üniversitesi 10. dakikayı 16 önde geçti. Bu andan itibaren maça tutunan Ada Sokağı farkı eritmeye başardı ve soyunma odasına 18-17'lik üstünlükle gitti. Konuk ekip ikinci yarıda ise oyunun kontrolünü tamamen eline aldı. Farkı daha da açan Ada Sokağı 38-31'lik skorla kazanan taraf oldu. Konuk ekip bu sonuçta 8. galibiyetine uzanarak puanını 16'ya çıkardı ve zirve takibini sürdürdü.
Evet, son iki haftada istediği skorları alamamıştı Ada Sokağı ve Anadolu Üniversitesi karşısında da benim en azından yorumlayabileceğim kadarıyla zorlandı. Hatta bir ara Eskişehir Anadolu Üniversitesi çok iyi başladı maça. 10'a 6'lık skorla öndeydi. 10'a 6 ki 10 dakikalık bölümde 4 farklı skor. Acaba 3. mağlubiyet mi gelecek ya da 3. puan kaybı Ada Sokağı için ne getirecek diye düşünürken sonrasında vites yükseltti Ada Sokağı.
Yani Ada Sokağı evet böyle dediğim gibi inişleri çıkışları oldu müsabaka içerisinde ve lig içerisinde ama şu anda en nihayetinde 3. sıraya yerleşmiş iyi bir takım konumundalar.
Evet hocam.
İyi handbol oynuyorlar, hızlı oynamaya çalışıyorlar. Kaleden destekli hızlı hücumlara çok güzel çıkıyorlar. Orada da amil takım oyuncularımız var. Beyza, Gülcan gibi çok büyük destekler. Anadolu'da yine bir bu faktörü oldu bildiğim kadarıyla.
Evet hocam.
17 tane gol atmış.
Bunlardan 4'ü 7 metre benim notlarım arasında ciddi bir oran gerçekten.
4'ü 7 metre.
Gerçekten çok fazla 17 gol yani. Ama
Toplamda şimdi gol sayısını bu 123'e çıkarttı.
23.
Yani <laughs> en yakın Perihan var 99, daha 100'e ulaşmış değil.
24 gol fark var.
24 farklı gol sayısı gerçekten inanılmaz.
24 gol.
Aslında bunda tabii Zeynep Nur Bilgeç'in ya da en azından şimdi kadrodaki olması gereken oyuncuların uzun süre yokluğu da etki etti.
12 kişi çıkıyorlar ya sahaya.
Evet.
Evet ve bu da çok büyük bir yük var omuzlarında ama o bu yükü kaldırabiliyor gördüğüm kadarıyla.
Anadolu.
Evet.
Hep konuştuğumuz gibi her maç atıyor. Bu maçta da atmış. Diğer takım da gayet düzenli, düzgün oynamaya çalışmış.
Ada Sokağı'nda Ceyhan'ın kurtarış performansı benim sayabildiğim 18 kurtarış var.
Kurtarışları. Evet, sanırım öyle bir dönüş olmuş. Hani onun kurtarışlarıyla sanki tutulmuşlar gibi
Evet. Şöyle hocam, ilk yarıyı 7-8 bandında kurtarışla geçti Ceyhan. Aslında fena değildi ama ikinci yarı inanılmaz bir performans. Yani çift haneye tek başına ikinci yarıda ulaştı Ceyhan.
ulaştı.
Kurtarış performansıyla zaten orada bir fark oluştu. Farkı oluşturmasına sebep Ceyhan'ın performansıydı. Ada Sokağı böylelikle galibiyete uzandı. Hatta şöyle söyleyeyim, fark bir ara çift haneye çıkmış görünüyor. Son 5 dakika kala.
Kız daha ne kadar atacak ya bu? Bir sürü gol atmış yani. <laughs>
Evet.
Tekrarlarda da görünüyor.
Ya aynen. Ne kadar atacak yani? Daha o bir takım zaten atmış.
Evet.
Kaç gol atmışlar?
31.
31 golün 17'sini atmış. Yarısından fazlasını atmış yani.
Yarısından fazlasını.
Bu arada Zeynep Nur Bilgeç tekrar döndü sakatlıktan.
Evet, ben de onu söyleyecektim. Şimdi gördüm. Evet, o da takımına destek vermeye devam edecek.
5 gol attı bu maçta.
5 gol atmış evet.
O <laughs> döner dönmez.
Ve takımına katkıda bulundu. Ada Sokağı yine geliştirici rolünün üzerine artık bundan sonra Belki bir şampiyonluk yolunda playoff için farklı bir hedef koyabilir. Tabii Nesimi Dağdoğan Hoca'dan bunu bekliyoruz. Ada Sokağı'nın hedefleri böyle görünüyor. Playoff'ta tekrar tekrar başarılar diliyoruz. Ve yine devam ediyoruz. Dördüncü sırada işleyeceğimiz maç Ortahisar Belediye, Yenimahalle Belediye maçı. Orada Ortahisar Belediye galip geldi. Hanesine 2 puan yazdırdı. 37-29 bitti maç. Burada gol performansı Kübra Sarıkaya'nın 9 yazıyor. Ama benim aklıma takılan bu ilk yarıyı bitiren gol.
Hı hı.
Elif Yaren Uzun'un ilk yarıda son bir serbest atış kullanma hakkı kalmıştı ve çok
Elif Yaren'in serbest atıştan attığı gol. Çok güzeldi.
Tek atış.
gerçekten tam köşeyi bulan bir şutla ağları havalandırdı. Yenimahalle Belediye istediği skoru alamadı. Hocam size <laughs> sözü verelim.
Hı hı. Evet, Yeni Mahalle. Maçın gidişatı aslında güzel bir, seyri güzel bir maçtı. Hani böyle farklı bitmiş gibi gözükse de fark 2-3'ten sonra hani açıldı, bir ara yakaladılar. Böyle gayet güzel, hızlı bir oyun vardı. Ortahisar'ın transferi Monika'nın geçen hafta da dediğim gibi inanılmaz bir ağırlığı var takım üzerinde. Gerçekten doğum sonrası <laughs> dönmesine rağmen gayet etkili bir oyun sergiliyor. Perihan'la iyi bir ikili olmuşlar. Kübra onlara destek, zaten gol yükünün çoğunu o çekiyor. Lopez arka savunmada çok güçlü bir pivot. Hem pivot oyuncusu hem arka savunmayı çok güçlü yapıyor. Yeni Mahalle biraz zayıf kaldı onu geçmekte. Çünkü Yeni Mahalle daha çok aralara oynayan, hızlı oynamaya çalışan bir ekip. Ama yerleşikte çok fazla gol şansı bulamadı. Ayrıca bir parantezde ikinci yarıda Isabel'e yine açmak istiyorum. Isabel'in çok fazla kurtarışı oldu. Yeni Mahalleli genç oyuncular Isabel'e takıldılar. Elif Yaren'in bu güzel golüyle ilk yarıyı bitirdi <laughs> Yeni Mahalle. Ama farkı eritti. Yani istediğini yaptı. Elif Yaren'in çok iyi bir mücadelesi vardı. Her zamanki gibi takıma destek anlamında hem skor yükünü taşıdı hem de oyunu yönetme açısından. Yani Yeni Mahalle ışık saçıyor, <laughs> umut vaat ediyor.
<laughs>
İnşallah daha güzel günler görecektir.
Bakalım playoff görecek mi?
Ortahisar son iki maçını kazandı şimdi.
Evet, benim demek istediğim oydu.
Yani Üsküdar.
Çünkü ben yakından da gördüm. Ortahisar güçlü geliyor.
11 puanla şimdi Üsküdar Belediye geride bırakmış görünüyor.
Onların Görele maçı önemli. Oynadı mı onlar Görele'yi?
Onlar henüz
Göreli oynadılar hocam. Yani en son biz yine TRTSpor Yıldız'da paylaştık. İçeride yine başa baş geçti.
yendiler.
Ortahisar Belediye ikinci maçı yok.
İkinci devre maçı da.
Son haftaya denk geliyor. Tabii tabii. İlk
İlk yarında
Mesela
yarının son hafta maçı Görele'de oynanmıştı.
oynadılar. Görele aynen.
Tabii tabii.
Görele kazandı galiba.
Şimdi artık Ortahisar Belediye Görele'yi ağırlayacak. Son hafta maçında ağırlayacak.
ha orada çok maç var ya.
Hı hı.
İzmir.
İzmir, Ortahisar, Ortahisar, Görele, evet Ortahisar, Ada Sokağı dedik mi ya, hep kadınlar çok denk hani.
Üsküdar bak.
Hemen bakıyorum.
Üsküdar'ı hiç konuşmuyoruz şu an Üsküdar'ı çünkü son haftaki performansları <laughs> düşük performansı yüzünden.
Hepsi birbirine denk Monster ama onlar da toparlayacak.
Hemen geçelim o zaman. Üsküdar Belediye İzmir Belediye maçında konuşalım.
Hı hı.
Çok iyi başladı Üsküdar Belediye. İlk 10 dakikayı hatta önde kapattı. Ama sonrası gelmedi. Ve maçı kazanan İzmir Büyükşehir Belediye oldu. 29-26. Maçta bir ara ikinci yarı fark 6'ya kadar ulaştı. İzmir Belediye aslında Yani son 10 dakika kala 26-20 öne geçmişti.
Evet. 26-20.
İzmir Belediye çok kaliteli oyunculardan oluşuyor.
Evet.
Yani bir iki tane genç oyuncusu ama tek tek baktığımız zaman hepsinin A milli takım geçmişi olan gerçekten sağlam oyuncuları, tecrübeli oyuncuları var ve geçen hafta demiştim.
Tecrübeli.
Hatırlıyorsanız İzmir böyle bir ivme yakalayacak yukarıya doğru dedim. Bu maçta da nitekim onu gördük. Üsküdar Belediye genç oyuncularının basit hatalarını şey yapamıyor galiba. Yani onun altından kalkamıyor. Çünkü Yasemin, Fatma Gül oyuna domine ediyorlar ama onlara destek olabilecek oyuncular genç olunca, onlar da hata yapınca nitekim fark böyle oluyor.
Yasemin 9 gol atmış işte. Yasemin sol oyun kurucu oynadı bir de bu maçta.
Sol oyun kurucu, orta oyun kurucu, yani Joker gibi her yerde oynamaya çalışıyor.
Yani
Fatma Gül öyle. Sinem aslında çok gol atıyor. Yani aslında Üsküdar'ın kadrosu da güzel bir kadro da.
Hı hı.
Yani daha çok genç oyuncusu olduğu için diyelim daha çok basit hata yapıyor. Basit hataların karşılığında da oynadığın takım biraz sana göre tecrübeliyse bu hatalar affedilmiyor.
ama bir de kendi sahanda yeniliyorsun. O kötü bir şey bence.
Evet.
Şu maçı kazanmış olsaydı ama Üsküdar, yani İzmir çok dışarıda kalıyordu.
Son tabii şu an playoff için çok avantajlı olacak.
Evet ama İzmir'in bir şey yapacağı belliydi ya. Ben İzmir takımı evet.
Ama işte maç şeyde azalıyor artık, yani hafta sayısı da azalıyor.
Evet, evet.
Evet. Bundan sonraki aşamada artık 7 haftamız kaldı. Bu 7 haftayla beraber playoff netleşecek. Bizim de çok fazla süremiz kalmadı. 2 dakikanın biraz fazlası var. Dilerseniz son notları da milli takıma ayıralım.
Olur.
Geçen hafta sonu milli takımımız, <clears throat> A milli erkek handbol takımımız bir antrenman ve kamp çalışması gerçekleştirmişti. Şimdi U20'leri bıraktılar yerlerini.
Evet. Karpatlar'dan geldikten sonra şimdi genç milli takımımız kampta.
Evet, Yasin Hoca <clears throat> önderliğinde.
Hı hı.
Ama Dani de yine kampta bulunuyor.
Hı hı.
Baş antrenörümüz de izliyor.
Aynen. Biraz herhalde A takım seviyesine oyuncu kimleri alabiliriz diye bakıyorlar diye düşünüyorum ben. Ama güzel. Yani orada da U20'de de iyi çocuklar var birkaç tane. Monte edilir. Hatta geçen işte bir kampa Sadık'ı çağırdılar. Sadık Almanya'da olduğu için katılamadı bence bu kampa. Ama normalde Sadık da bu kampta, yani U20 kampı için söylüyorum.
Hı hı hı.
Olacak bir kamp. Ben oyuncularla da konuştum. Yani biz kampı turnuvaya gitmeden önce yapsaydık daha bizim için daha iyi olurdu.
O turnuva daha farklı geçer.
Çünkü bir adaptasyon konuşmuştuk geçen hafta, adaptasyon problemi yaşamışlar açıkçası.
Evet.
Ama inşallah dediğim gibi bu diğer eleme maçlarında daha da iyi oynayacak.
Yani ne kadar çok kamp, ne kadar çok maç, o kadar başarılı bir organizasyon, jenerasyon oluyor işte.
Evet.
Hemen oradan gelip gençleri almak, onlara bakıp onları yukarıya taşıyabileceklerini görmek güzel bence. Yani ya bu işin başı çalışmak ve güçlenmekten geçiyor hep konuştuğumuz gibi. Yani güçlü olmak için çok çalışmak lazım.
Veda vakti geldi.
Tamam.
Artık yarım saatlik bir süreyi de gördük ve sizlere teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hı hı, biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık, değerli katkılarınız, yorumlarınız için. Yarın düzeltiyorum <laughs> haftaya çarşamba günü yine aynı saatte görüşmeyi umuyoruz sayın seyirciler. Handbolla dolu bir gündemle tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalınız.